Selamun aleyküm değerli tesbih sever arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Tesbih camiasının en güzel videolarından birini çekmiştik. Akgerdanlı Mehmet Cemil Efendi ve oğlu Galip Başsaka'nın birer tane tesbihini koyup videolarını çekmiştik. Şimdi yine dönem işçilikli bir tesbihlerimiz var burada ve çok önemli bir tesbihimiz var. Galip Başsaka tesbihimiz burada. Hemen burada da Mevlana Kapılı Mahmut Efendi'nin tesbihi var. Mevlana Mahmut Efendi'nin adını bile hani heyecandan söyleyemiyorum. Şu an çok heyecanlıyım. İlk kez hayatımda böyle bir tesbih geçti. Ufak bir tanıtımını yapayım sizlere. bin yedi yüz yetmiş yılında doğup bin sekiz yüz yetmiş yılında rahmetli olan ustamız genellikle ikinci Mahmut padişah döneminde ikinci Mahmut'un kendi tesbihçisi olan bir usta. Tabi o zamanlarda sıkma kehribar, sentetik o tarz malzemeler olmadığı için genellikle doğal malzemeler üzerine çalışıyor. Kendisi zaten Fatih ilçesinde Mevlana Kapılı diye bir mahallesi de var. Tesbihimiz çok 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 özel bir tesbih ve bu tesbih bizim elimizde, bizim videomuzda geldi. Yani elim ayağım titriyor ve ortalama on beş yirmi dakika hani video çekmek için bekledim çünkü gerçekten çok heyecan yaptım. Böyle bir tarihi eser mi diyeyim, antika mı diyeyim artık gerçekten söylüyorum. Çok değerli bir tespihin elime geçmesinden dolayı çok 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 mutluyum. Doğan Nas kardeşimizin aldığı bir tesbih ve bunu bize sunduğu, bize bu imkanı verdiği için çok teşekkür ediyorum kendisine. Şu tespihi sizlere tanıtmak istiyorum ama sizlerden ricam, böyle bir video daha görmediniz. O yüzden bir beğenip bir yorum yaparsanız, abone değilseniz abone olursanız çok ama çok mutlu olurum diyeyim sizlere. Şöyle her şeyini tek tek göstermek istiyorum. En azından aklınızda bir fikir olsun. Tesbih konusunda piyasada çok fazla görebileceğiniz tesbihlerden değildir. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Padişah tesbihçisi diye geçiyor kendisi. Müthiş bir ürün. Mevlana Kapılı Mahmut Efendi diyelim biz buna. Şöyle tesbih benden, çoğumuzun babasından, çoğumuzun dedesinden, dedesinin dedesinden eski olan çok değerli bir tesbih. O zamanlarda sentetik bir malzeme yoktu. Sıkma kehribar, katelin o bu falan yoktu. Genellikle doğal malzemeler vardı. O yüzden bu da kuka. Çıtrık tornasından yapılma. Hatta ustamızın böyle el çizimi olan resmini de hemen kenarda sizlerle paylaşacağım. Çekim konusuna gelmek istemiyorum. Çekimi gerçekten çok güzel. Şöyle bir düzeltelim. Hemen şurada da duralım. Size bir habbelerini göstereyim. Habbeleri. Harbi diyorum. Ben daha önce tesbih kullanmamışım diyebileceğim bir ürün. Şöyle müezzinlerini tutun. Şunun güzelliğine bakın ya. Çok bir baskı altındayım. Aşırı bir stres altındayım. Ya pek de anlatmaya gerek yok. Hani tesbih şöyle, tesbih böyle, yok tesbih şu diye. Sizler zaten net bir şekilde tesbihi görüyorsunuz.
Şöyle. Biraz kullanacağım sizlerin huzurunda şöyle. Dün Doğan kardeşim bu tespihi bana bir videosunu attı. Bir dakikalık videosunu ve ben bunu o yorgunlukla, o uykusuzlukla bir saat, bir buçuk saat o videoyu sadece izledim. Hani dedim ki bu, dedi ki bir video çekelim abi, en azından dostlarımız da bu tespihi bir görsün, bir tanısın, hakkında bilgi sahibi olsun dedi. Ve inanır mısınız ben bir, bir buçuk saat sadece o videoyu izledim. Bugün video çekmenin hayalini kurdum diyebilirim sizlere. Genellikle Mevlana model çalıştığı için böyle imamesi, hitamesi, her şeyi bu tarzda. Şöyle bir eski bir püskülü var ama o zamandan kalma bir püskül değil. Sonradan yapılmış, ipi falan o zamanlarda değiştirilmiş. Tesbih gerçekten müthiş bir tesbih. Görenlerin aşık olacağı, bayılacağı güzel bir tesbih. Hemen bunu şöyle bir kaldıralım. Hemen altında Galip Başsaka usta işi otuz bir habbeli bir tesbihi daha var. Adamlar gerçekten yapmış ama şöyle bir şey var. Her şey orijinal, otuz bir habbeli. Sadece sisteminde şu iki habbesi başka yerden bulunma. Hitamesi orijinal Galip Başsaka usta işçilikli bir ürün. İp püsküllü kombinlenmiş. Böyle çıtır çıtır çekimi olan, artık habbeleri birbirlerine vura vura meme yapmış. Çok değerli dönem işçilikli bir tesbihimiz daha. Vallahi benim bu da hoşuma gitti. Ama ben sadece genellikle kendime ayırdığım şey dakika buydu. Buna hani ortalama yirmi beş otuz dakikada video çekilir, yüz dakikada video çekilir. İnşallah Doğu daha değişik tesbihler bulur, kiralar getirir bize. Büyük ihtimalle bu tespihi de kiraladı. Şu tespihi de büyük ihtimalle kiraladı. Mevlana kapılı tespihi sadece video çekelim diye ya aldı ya kiraladı, bana söylemiyor. Ben satılık mı diye sorduğumda hayır satılık değil abi, ben bunu kiraladım geri de verebilirim gibisinde bir ithamda bulundu. Bilmiyorum artık nedir ne değildir, onu artık Allah'la Doğu arasında kalsın. Şöyle bir Necef, eski kırk beşlik bir Necef. Ama eski bir Necef, çok eski bir Necef. Keşke imkanınız olsa da bu tespihleri tek tek elleyebilseniz, tek tek görebilseniz, o zaman ne demek istediğimi çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Müthiş bir çekim olan özel bir ürün daha. Dönem işçilikli bir Necef daha. Genellikle Galip Başsaka İmame'ye benziyor ama net emin değiliz ya da Galip Başsaka olduğunu söylemiyoruz hiçbir şekilde. Şu üründen net bir eminiz, teyitlerini her şeyini araştırarak aldık ama bunda emin olmadığımız için sizlere böyle gösteriyoruz. Komple dokuz yüz yirmi beş er gümüş püsküllü, müthiş bir çekimi olan eski bir Necef tesbih.
Yok abi, ben Mevlana kapalıyı kullandıktan sonra daha tesbih kullanabileceğime inanmıyorum. Şöyle dönem işçilikli eski bir galelit tesbihimiz. Hitamesi orijinal, her şeyi orijinal. Bu içindeki malzemeler gibi sentetik değil, yarı doğal bir malzeme. Hatta habbelerine şöyle baktığımızda hafiften meme falan yapmış, birbirlerine oturmuş dönem işçilikli eski. Kullandığınızda da zaten gerçekten anlıyorsunuz. Şöyle habbelerin arasındaki yamuklukları falan size göstereyim. Dönem işçilikleri biraz daha değerli oluyor. Eski olduğu için hatırası, anısı, düşüncesi, her şeyi çok güzel oluyor deyip hemen bunu da bırakıyorum. Tekrardan şöyle dönem işçilikli yerli fiber tespihimiz var. Yerli fiber tespihimizi de şöyle sizlere bir göstereyim. Çıtır çıtır çekimi olan güzel bir dönem işçilikli tespihimiz. Bunu kenara bırakıp kapanışı da tekrardan şöyle Mevlana Kapılı Mahmut Efendi'nin tespihiyle bir kere daha size şöyle göstereyim. Müthiş bir ürün ya. Şu güzelliğe bak ya. Pazar günü bize dükkan açtırdı bu tesbih. Şunun güzelliğine bak ya. Videomuzu da böyle bitireyim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle. Mevlanalı kalın.